Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı tarafından hazırlanan T3 Podcast'e hoş geldiniz. T3 Podcast'in ikinci sezonunda her hafta farklı kitaplar üzerine sohbet ediyor olacağız. Bu hafta üzerine konuşacağımız kitap Ben Horowitz tarafından yazılan Zor Şeyler Hakkında Her Şey kitabın. Kitabın sohbetini gerçekleştirecek olan kişiler Yükselen Yıldız Bursiyerlerinden ben Eren Bayrak.
Yükselen Yıldız Bursiyerlerinden ben Berkay Çakır.
Bugün ben ve Berkay, startup ekosisteminin erken dönemlerinde unicorn şirket çıkarmayı başarmış olan Ben Horowitz'in iş yaşamı tecrübeleri hakkında yazdığı Zor Şeyler Hakkında Her Şey kitabı hakkında konuşacağız. Evet Berkay, ilk yorumu senden alalım diyorum.
Öncelikle kitabın isminden başlamak istiyorum. Yazar aslında zor şeyler hakkında her şey derken kastettiği klasik bir otobiyografi kitabı veya kişisel gelişim kitabı değil. Yani startup'ını kurarken yaşadığı bütün sıkıntılar ve bu bütün sıkıntıların çözümü üzerine güzel bir anlatı sunuyor bize. Zaten hani kitabın giriş kısmında da bahsettiği gibi bize belli bir formül sunmuyor. Onun yerine kendi hikayesi ve karşılaştığı zorlukları anlatıyor.
Burada araya girerek şunu özellikle söylemek istiyorum. Kitapta doğrudan bir biyografi anlatımından ziyade olaylar üzerinden durumları açıklama, ne yapılabilir, ne edilebilir, nasıl farklı şeyler yapılabilir diye anlatılıyor ama tabii bir derli toplu olması da lazım. Bunun için ilk bir biyografi girişi yapıyoruz. Yani biyografi de denmez bunu. Kendi hayatını anlatıyor, otobiyografi. Fakat burada daha ziyade sadece önemli bulduğu noktaları anlatıyor. Ne yaşadığı, hangi liseye, hangi üniversiteye gittiği falan değil buradaki amaç. Ben Horowitz, Yahudi komünist bir aileden geliyor. Aile yapısından çok daha farklı bir alana yönelmiş bir insan. Kaliforniya, Berkeley'in orta sınıf mahallelerinde bir çocukluk geçiriyor. Özellikle gençlik yıllarında hobisi olan futbolla beraber toplumun her kademesinden insanla tanışmaya başlıyor. Bunun sonunda da hayata farklı perspektiflerden, farklı prizmalardan bakmayı öğreniyor. Ve bunu da sürekli olarak belirtiyor. Bu CEO olduğumda, bir yönetici olduğumda benim çok işime yaradı. Çünkü farklı çözümlemeler yapabiliyordum, farklı tip insanlarla anlaşabiliyordum. Ve bir taraftan okul hayatında daha farklı gündemler oluyordu lisedeyken. Bir taraftan spor kulübündeyken çok farklı gündemler oluyordu. Siz bir yönetici olduğunuzda toplumun her kademesiyle ilgilenecek bir iş yapıyor olabilirsiniz diyordu. Tabii burada şunu da özellikle belirtmek istiyorum. Yazarın kendiyle alakalı birçok beceriye çok erken yaşlarda eriştiğini görüyorsunuz. Ve doğuştan bir lider özelliği olduğu da çok net şekilde bariz.
Evet, buna kesinlikle katılıyorum. Örneğin hani kitapta anlattığı eşiyle tanışma hikayesini örnek vermek isterim bu noktada. Yazarımız o dönemin popüler kültüründe blind date, yani Türkçesi körleme randevu olan etkinliği hani gerçekleştirmek istiyor şimdiki eşi Felicia ile. Bütün hazırlıkları kendisi sorumlu olan hazırlıkları hallediyor. İşte yemeği hazırlıyor, hani üstünü hazırlıyor ve hani akşam randevu saatine neredeyse saatler kala aslında her şeyi tamamlıyor. Ki bu da onun ne kadar planlı bir insan olduğunun göstergesi. Ancak şimdiki eşi Felicia randevuya gelmiyor. Hatta geç kalıyor ve sonra gelemeyeceğini söylüyor.
Ama yazar burada çoğu insanın yapamayacağı bir şey yapıyor ve hani burada Felicia'ya bunun bir sorumsuzluk olduğunu ve gelmesi gerektiğini baskılı bir şekilde anlatıyor ki bu da onun ne kadar hani özgüvenli ve kararlı bir insan olduğunun bir göstergesi. Ve aslında eşi de bunun üzerine randevuya geliyor. Ki bu hikayeye baktığımız zaman da yazarın karakteri ve özgüvenine dair birçok şeyi görmüş oluyoruz yani.
Yani bu hikayedeki özgüveni zaten çok ayrı bir seviyede. Bu ayrı bir konu. Aynı zamanda çok hoş bir hikaye çünkü uzun yıllar olan bir birlikteliğin başlangıcı böyle karaktersel özellikleri net bir şekilde yansıtan bir olay.
Ki zaten kitapta da bu hikayeden sonra asıl hikayenin geçeceği, yani startup'ın kurulacağı Silikon Vadisi maceraları anlatılmaya başlanıyor.
Yazarın bu noktadan sonra tüm hayatı Silikon Vadisi'nde geçiyor desek bence yalan olmaz. Üniversite yıllarında stajyer olarak başladığı bu serüvene şu an bir fon yöneticisi olarak devam ediyor. İnternetin ilk dönemlerinden itibaren Silikon Vadisi'nin olmasının da etkisiyle birçok ilki gerçekleştiren firmalarda çalışma fırsatı yakalıyor ve aslında bu onun en büyük fırsatlarından biri oluyor. Örneğin ilk stajını gerçekleştiği Silicon Graphics, modern bilgisayar grafiklerinin icadını gerçekleştiren şirket. Ya da ondan sonra çalıştığı Netscape ilk tarayıcılardan biri ve onun dışında JavaScript'in de ilk geliştiricisi. Bu şirketlerle çalıştıktan sonra Horowitz bir karar ayrımına geliyor. Bu yol ayrımında ne yapmak istediğini düşünüyor ve girişimci olmak istediğine kanaat getiriyor. Kitabı yazmasına asıl sebep olan macera da bu girişim macerası diyebiliriz.
Girişimcilik kariyerine baktığımız zaman da hani internetin ilk dönemdeki ihtiyaçlarını çok iyi şekilde gözlemliyor. Ki burada da uzun yıllar sektörde çalışmasının büyük bir etkisi var. İnternetin ihtiyaçlarını görüp kurduğu ilk şirket olan Loudcloud'u oluşturuyor. Ki bu da internetin ilklerinden biri olduğu için cloud kısmı Türkçe'ye direkt bulut olarak geçiyor. Ki bu da hani ilklerden birinin olmasının avantajı. Ki bu şirkette de sonuçta bunun hani ilk girişimi olduğu için çok çalkantılı dönemler geçiriyor Horowitz. Ve şirkette işlerin yolunda gitmediğini anladığı zaman yine bir yol ayrımına düşüyor ve şirkette kullandıkları bir yazılım olan Opsware'i ayrı bir yazılım olarak çıkartma fikrini aynen ayrı bir startup şeklinde oluşturuyor ve bu şirkette unicorn haline getirip 1.6 milyar dolara satıyor.
Ayrı bir startup oluşturuyor. Yazarla alakalı şu noktayı özellikle belirtmek istiyorum. Neredeyse her insanda olan bir özellik onda da var ve aslında işlerin sıkıntıya girmesine asıl neden olan nokta da biraz da bu. Tabii bu doğal bir durum. Bizlerde de oluyor. Yani genel olarak işler iyi giderken çok müdahale etmeme taraftarı. Taraftarı demeyelim, müdahale etmiyor. Daha farkında olmuyor diyebiliriz, farklı şeyler diyebiliriz ama müdahaleden ziyade genel olarak işler aynı devam etsin, yeni bir girişime girmeyelim modu var ama işler krize geldiğinde yazarın zaten becerisini görüyoruz. Ne zaman bir kriz ortaya çıksa, ne zaman bir sorun ortaya çıksa anında müdahale ediyor ve birçok çözüm buluyor. Bu çözümler sonucunda şirketi çok yüksek noktalara eriştirebiliyor ve zaten bu liderlik becerisi, bu kriz yönetimi de onu bu noktaya taşıyan şey oluyor.
LoudCloud serüvenine geri dönecek olursak aslında 2001 krizi gibi Silikon Vadisi'ndeki herhangi bir startup geliştiricisinin beklenmediği bir olay ortaya çıkıyor ve burada da bir finansal kriz oluşuyor ki böyle beklenmedik bir durumda da Horowitz'in çok iyi bir Kriz yöneticisi olduğunu söylemeden geçemeyeceğim.
Yani bu noktada 2001 kriziyle alakalı şunu özellikle belirtmek istiyorum. Hiç kimsenin tahmininde olan bir kriz değil. Yani her şey iyiye gidiyor. Teknoloji şirketleri sürekli yatırım alıyor, yeni çözümler, yeni taktikler buluyorlar ama aniden 2001 kriziyle her şey tepe taklak oluyor ve o dönem birçok şirketin de batmasına neden oluyor. Horowitz burada hızlı karar alma becerisi sayesinde bu sorunu da aşıyor diyebiliriz.
Ki hani Loudcloud'u halka arz ediyor ilk önce. Sonra işler orada da çalkantılı gitmeye başlayınca Opsware'i Loudcloud'un altındaki bir yazılım olmaktan çıkartıp ayrı bir startup'a çeviriyor. Ve aslında Opsware'de de şirket hisseleri 6 dolardan 0.35 dolara kadar düşüyor. Burada da yine bir kriz yöneticiliği devreye giriyor ve şirketi toparlayıp hisse başına 14.25 dolardan HP'ye satıyor. Ve yazarın aslında startup serüveni burada noktalanıyor diyebiliriz.
Kitabın bu noktasından sonra hayatında anlatmaktan ziyade yaşanabilecek problemlerle alakalı başlık başlık ilerliyoruz. Örneğin nasıl bir yer çalışan için iyidir? Ya da bu tarz bir sürü durum var.
Ki mesela bu noktada yönetici işe almanın değeri ve nasıl alımın yapılması gerektiğini de tane tane anlatıyor bize. Ki büyük şirketlerde başarılı olmuş bir yöneticinin küçük şirketlerde başarılı olamayacağı veya tam tersi küçük şirketlerde başarılı olan bir yöneticinin büyük şirketlerde başarılı olamayacağını vurguluyor ve bunu da şu sözle vurguluyor aslında.
Tabii bu ihtimal.
Aynen, bu bir ihtimal, başarılı da olabilir diye vurguluyor. Büyük şirkette çalışmak talep almaktır. Startup'ta ise talep eden taraf olursunuz lafını ben oldukça destekliyorum yazarın.
Yani burada şu özellikle belirtilebilir. En basitinden bir üniversite kulüplerini düşünelim. Bu üniversite kulüplerinde büyük kulüpleri ele aldığımızda sürekli öğrencilerden bir şey gelir. Bunu yapalım mı, bunu edelim mi? Ama yeni kurulum sürecinde bir kulüp düşünelim. Bu kulüplerde sürekli olarak bir yerlerden sponsor bulalım, yeni bir proje geliştirelim gibi bir talep isteme söz konusudur. Zaten büyük şirketle küçük şirket ayrımı burada bile farkını ortaya koyuyor ve o yüzden bu ihtiyaçlara göre oluşan insan profili de bence çok farklı.
Burada özellikle bahsetmem gereken bir şey var. Hani kısa vadede ertelenen şeylerin uzun vadede verebileceği zararlardan yazar bize ekstra bahsediyor girişimlerinde. Ki çoğumuzun da yaptığı bir durumdur. Ve sürekli problemleri erteleyerek bir şekilde hani çözebileceğimizi düşünüyoruz. Ama aslında günün sonunda baktığımızda bu uzun vadede daha büyük sıkıntılara yol açıyor. Ki yazar da hayatında bu tarz durumları çokça yaşamış ve ertelemenin aslında çok zararlı bir şey olduğunu ve hani olayların günün sonunda çok daha büyüdüğünü söylüyor.
Burada kendimiz de aynı şeyleri sürekli yaşıyoruz diye düşünüyorum. En basitinden iş yoğunluğu yüksek olan ama bunu kendi kararımıza bırakılmış. Örneğin bir sınava çalışmak olduğunda konu sürekli bir erteleme hissi oluyor. O gün yataktan kalkmamak için elimizden geleni yapıyoruz kimi zaman. Bu da burada bir örnek olarak verilebilir diye düşünüyorum.
Kitapta da bundan sonra yine bir startup için çok kritik bir durum olan şirket içi ayak oyunlarını en aza indirme konusundan bahsetmeye başlıyor yazar.
Yani burada bu durumun her şirkette Olabileceğini söylüyor ve burada dikkatli bir şekilde davranmamız gerektiğini ve daha realist düşünceyle bakmamız gerektiğini söylüyor. Anlaşılması için ben bunu şöyle örnekleyebilirim. Diyelim ki bir yöneticiniz var ve sizin için oldukça değerli ve bu yöneticiye farklı bir iş yerinden teklif geliyor ve farz edelim ki teklif normalin 2 katı şu an aldığı paranın. Yönetici size gelip diyebilir ki bana şöyle bir teklif geldi, bizde bir şey olursa ben burada kalmak istiyorum falan tarzı bir cümle kuralım. Bu sefer de şöyle bir durum karşınıza çıkıyor. Diyelim ki siz bu kişiyi onayladınız ki birçok insan ilk etapta bunu onaylar. İnsan sonuçta sosyal bir varlık. Sosyal bir varlık olmasının sonucu olarak da çevresindeki insanlarla genel olarak her türlü olayı paylaşıyor. Ve çevresindeki bazı insanlar elbette en yakın arkadaşları olsun, bu durumu bilecek, başka bir şirketten teklif geldiğini ve görüştüğünü ve baktığımız zaman neden bu şirkette kaldın diye arkadaşları soracak. Bu soru geldiğinde büyük ihtimalle diyecek ki aramızda kalsın ama şöyle şöyle anlaştık, bu işi hallettik diyecek. Bu sefer de o arkadaşları diyecek ki ya ismini vermek istemiyorum ama bizim bir arkadaş var. Bunun şöyle bir durumu olmuştu. Bunun maaşını şu kadar arttırdılar diyecek ve bu kulaktan kulağa tüm şirket içinde yayılmaya başlayacak. Bu yayıldıktan sonra da zaten o şirketi o noktadan sonra çalışanları bir araya getirmeniz zorlaşacak. Sürekli sizi tehdit etmeye başlayacaklar. Tehdit de demeyelim bunu. Maaşını arttırmak için bir şeyler yapmaya çalışacaklar ve bu sürekli olarak devam ettiği için size çok daha büyük bir sıkıntı yol açacak.
Ki yazar aslında bu oyunların en aza indirilebilmesiyle alakalı yöneticinin her kararını şeffaf ve net bir şekilde vermesinin ve tekniğini mükemmelleştirmesinin önemini vurguluyor. Aslında biz burada teknik derken bazı ilkelerden bahsediyor. Bunlar performans değerlendirilmesi ve maaşlar, organizasyonel tasarım ve bölge ve terfiler. Aslında bu üç ilkeden bahsediyor ve bunların çok net bir şekilde, şeffaf bir şekilde uygulanması gerektiğini söylüyor. Burada da aslında mesela terfilerden bahsederken diyor ki birine terfi mi yapacaksınız? Bu performans bazlı olmalı ve hani biri size sen buna neden terfi yaptın dediğin zaman net bir şekilde açıklayabilmelisiniz. Hani böyle olmasını daha uygun gördüm şeklinde bir şeydense böyle olmalı. Hani böyle olsa daha iyi olur demektense şu şekilde daha iyi gibi net ifadeler kullanılmasının önemini vurguluyor.
Burada kendi hayatımızdan da örnekleyebiliriz. Genel olarak bir insan size bir şey dediğinde eğer o cümle net değilse ya ben bunu şu şekilde de yapsam kabul görür ya da ben bunu şöyle değiştirebilirim ya da ben bu şekilde ikna ederim gibi kafamızdan farklı farklı şeyler geçiyor. Bunu belki dilimizle söylemiyoruz ya da belirtmiyoruz ama sonuç olarak bizden çoğu insanda bu yaşanıyor.
Ki hani yazar tecrübeli bir yönetici olarak sayılan ilkelerin doğru bir şekilde uygulandığında işletmede entrikaların önüne geçeceğini savunuyor. Aslında kendisi de bu ilkeleri uyguluyor ve entrikaların önüne geçtiğini görmüş. Bu bağlamda da bu önerdiği ilkelere bizim de aslında kendi hayatımızda bir startup kuracaksak mutlaka uymamız gerekiyor. İnsan ilişkileri demişken bir diğer önemli husus da aslında birebir görüşmeler. Yazara göre bir yöneticinin en önemli operasyonel sorumluluğu şirket için çok daha iyi bir iletişim mimarisi tasarlamak ve bunu yürürlüğe sokmak.
Çünkü hani insan sosyal bir varlık. Bazen duygusal etkileşimler mantığımızın önüne geçebiliyor ve kötü bir iletişim mimarisini devreye sokmanın hani bilginin durağanlaşmasına ve şirket ortamının kötüleşeceğini söylüyor burada Ben Horowitz. Ki bu da çok doğru. Ki bir bağlamda da birebir görüşmelerde bu görüşmenin personelle yapıldığını varsaydığımızda bir yöneticinin görüşmesinden çok personelin görüşmesi olmasını savunuyor. Yani diyor ki birebir bir görüşmeniz mi var çalışanınızla? Bırakın o onun hani konuları o belirlesin. Anlatacağı şeyleri o seçsin. Ne kadar uzunlukta anlatacağını o belirlesin. Siz sadece bazı sorular sorun. Hap sorular sorun. Ki burada da yazar bize 3 tane örnek söylüyor. Bunlar hani bu konuyu bir şekilde ilerletip çözeceksek nasıl yapmalıyız? Burada çalışmanın kötü tarafları nelerdir? Ürünümüz hakkında neyi beğenmiyoruz?
Burada kısacası karşısındaki insanlara sorumluluk yükleyerek onların işe sahiplenmesini sağlıyor. Ve bu sahiplenme de zaten iş başarısında oldukça önemli bir husus diye düşünüyorum.
Ki kesinlikle öyle. Mesela kendi hayatımızdan da örnek verirsek hani en basitinden bir ödevimiz olduğunda bile sonuçta ödevlerin belli bir teslim tarihi vardır. Teslim tarihi yaklaştıkça sorumluluklarımız arttığı için daha verimli çalışmaya başlarız aslında. Burada da yazar bunu vurguluyor ve hani kendi açımdan da baktığım zaman baskı altında çok daha iyi çalışabileceğimi düşünüyorum.
Yani buradaki baskı ama kendi içsel baskısı olması önemli. Dışarıdan bir baskı olduğunda buna bir reaksiyon gösterilebilir. Fakat içsel olarak insan kendini baskıladığında çok daha iyi çözümler çıkıyor diye düşünüyorum. Tabii bu noktadan sonra yazarımız en zor CEO becerilerine geçiyor. Burada en önemli becerinin kendi psikolojisini sağlam tutabilmek olarak söylüyor. Yani insanlar işe başladığında kendini hazır, güçlü ve gayet ideal olarak görüyor. Fakat iş esnasında illaki sıkıntılar çıkıyor, illaki problemler yaşıyoruz. Bununla beraber birçok insan psikolojik olarak çöküşe doğru yol alıyor. Bu psikolojik çöküşle beraber kendimiz için de bir savaş veriyoruz diyebiliriz. Bu savaşı eğer kaybedersek şirketimiz de kaybediyor. Bu savaşı o yüzden en verimli şekilde geçirmeliyiz. Ama burada bu şu demek değil. Tutup da hiçbir şeyi dışarıya yansıtmayalım, polyanacılık oynayalım demek değil buradaki husus. Buradaki olay tamamıyla bir sorun olduğunu da çevrenize de belirtin diyor ki bu sayede onlar da işlerinden olabileceğini bilsin ve bunun için daha iyi çalışsınlar. Siz de psikolojinizi sağlam tutabilmek için elinizden gelen ne varsa onu yapın diyor. Ayrıca şu noktadan da yazar bahsediyor. Bir sorun olduğunda her insan günah keçisi arar ve genel olarak bir günah keçisi bulunur. Bunun gerçekten suçlu olup olmadığını bilemezsiniz. Bilebilirsiniz de aslında. Genel olarak bu pek anlaşılmaz. Çünkü sorunların kimin kaynaklı olduğunu tespit etmek biraz daha zordur ve bulduğunuz ilk kişiden hıncınızı almaya çalışırsınız. Bu konuda da yöneticinin bu olayda dikkatli olmasını ve yönetici onun altındaki kişiler arasında bir adaletsizlik olmaması için elinden geleni yapması gerektiğini söylüyor. Zaten bu tarz beceriler hayatın her noktasında lazım. Bir de bu psikolojik savaşla alakalı neler yapabileceğimizi anlatmaya başlıyor. Bu konuda da mükemmel kalabilmek başlığı diye zaten ayrı bir başlığımız var.
Mükemmel kalabilmek kısmına baktığımız zaman aslında burada yazar bir startup Kurucusunun her zaman psikolojisini sağlam tutması gerektiğini ve ayakta kalması gerektiğini bahsediyor ve mükemmel kalması gerektiğimizden bahsediyor. Ve ek olarak bir şirkette yönetici işe alımı yaparken mesela o dönemin en iyi yöneticisini işe alabilirsiniz ama o bir süre sonra vasatlaşabilir. Ya da siz startup'ınızı kurduğunuz zaman ki startup'lar insana çok benzer yaşam olarak, hani startup'lar da bir süre sonra büyür ve durağanlaşır insanlar gibi. Ki kendi açımızdan baktığımızda da büyüdüğümüz zamanki ihtiyaçlarımızla durağan zamanımızdaki ihtiyaçlarımız birbiriyle aynı değil. Ki startup'ların da öyle.
Şimdi burada startupların büyümesiyle beraber kurumsallaşması da söz konusu. Yani kurumsallaşmayla beraber şirket içindeki tüm ihtiyaçlar neredeyse yerinden oynuyor. Ki zaten talep alan taraf oluyorsunuz. Baştaki noktaya yine değinmiş olduk.
Ki burada da aslında bir örnekten de bahsetmek isterim. Mesela 30-40 yıllık bir çalışanınız var. Şirketinizin bütün büyüme noktasında aslında size emek vermiş, aslında sizin bir vefanız olan bir çalışan. Ancak bir süre sonra duranlaşma noktasında bu çalışan vasat bir hale gelebilir. Yazar burada şunu söylüyor. Tamam, sizin bu kişiye karşı bir vefa borcunuz var ama bu kişinin altında çalışan onlarca mühendisinize karşı da bir vefa borcunuz var. Ve daha kalabalık bir kitleye karşı bir vefa borcunuz olduğu için onlar aslında her zaman en iyi yöneticiyi hak ediyorlar. Bu bağlamda realist yaklaşıp o kişiyle yollarınızı ayırmanız gerekiyorsa ayırmalısınız diyor.
Yani bir için binden olmayın diye özetleyebiliriz diye düşünüyorum.
Aynen.
Şimdi size belki bu durum vefasızlık olarak gelebilir. 30 yıllık birini nasıl bu işten alabilir diye düşünebilirsiniz. Fakat şirketlerde böyle realist kararlar verilmediğinde şirketin çok daha kötü noktaya gidebileceğini ve bunun sonucunda herkesin işinden olabileceğini de söylüyor. O yüzden bu tarz kararlarda vefasızlık yapmadan sorunun çözümüne odaklanmak gerektiğinden bahsediyor. Kitabın başında zaten bununla alakalı bir olayı var. Şirketin en sıkıntılı dönemlerinde, en büyük finansal krizlerden birinde bir çalışanı hasta oluyor ve bunun hastalığı için birkaç milyon dolar gibi bir ödeme yapılması gerekiyor. Bu ödemeyi o kriz şartlarında ki fon aradığı bir dönem, son 3 milyon doları kalmıştı doğru hatırlıyorsam. O kriz döneminde o çalışanına o parayı veriyor ve diyor ki ben o parayı vererek aslında hem o insanın sağlığı için mücadele ettim hem de tüm çalışanlarımı kazanmış oldum. Çünkü onlar da ileride başlarına bir şey geldiklerinde benim onların arkasında duracağımı anlamış oldu. Tabii bu noktadan sonra kitabın sonuna gelmiş oluyoruz diyebiliriz. Bu kitabın sonunda da 2 sayfalık ayrı bir bölüm var. Bu da tamamen yöneticilerin sorabileceği sorulardan oluşuyor. Bu sorularda iş yaşamında yaşanabilecek insan kaynaklarından olsun, satın almadan olsun her alanda neler sorulabileceğini soruyor. Zaten yazarımızın şöyle bir özelliği var. Diyelim biri işten çıktı ve yeni işe alım yapılacak. Bu işe alım yapılacağı zamana kadar bu işi önce kendi bir deniyor. Bu sayede nasıl birini işe alacağını da test ediyor. Bu yüzden bu sorular da oldukça kaliteli sorular olarak düşünüyorum. Yani kitapla alakalı son yorumlarımı yapacak olursam bence bu kitap girişimcilere el kitabı olabilecek bir kitap. Nedenine gelecek olursak her konudan bahsetmiş ve başlık başlık bahsetmiş. İleride bir gün diyelim bir problemle karşılaştık. Bu başlıkları inceleyip Hangisinde alakalı bir sıkıntımız varsa onu çözebiliriz. Ya da hayatıyla alakalı adamın tek yönlü bir yaşamı yok. Her yönden, her farklı perspektiften farklı çözümler sunabiliyor. O açıdan bizim hayatımızla alakalı daha doğru kararlar verebilmek, özellikle bir şirket yöneteceksek, özellikle girişimciliğe daha bir meraklıysak bu kitabı kesinlikle almalıyız ve kesinlikle dikkatli şekilde okumalıyız. Eğer ekstradan bununla alakalı çalışma yapmak istiyorsunuz da, yani bu alana ben kesinlikle gireceğim diyorsanız da bir not defteri yanınızda bulunsun diyorum.
Ben biraz kitapla alakalı bahsetmem gerekirse, hani kitapla alakalı yorumlarımda kesinlikle herhangi bir manipülasyona aslında ihtiyaç yok. Kitabı okudum ve gayet beğendim. Ki baktığımız zaman sadece girişimci, yani startup kurmak isteyen bir insandan çok hani herhangi biri de okuyabilir bunu. Bir ticaret yapan bir insan da, bir öğrenci de okuyabilir. Çünkü aslında hayatın her noktasına dokunuyor ve bu çok yönlü dokunma hayatımızın herhangi bir noktasında karşılaşabileceğimiz bir problemde direkt kitabın başlıklarına dönüp baktığımızda bize bir çözüm olabilir. Ki bu bağlamda da bir çözücü, bir hani çözüm kitabı olarak nitelendirebilirim. Ki ben de kitabı gerçekten çok beğendim. Ki böyle bir eserle karşılaşmama vesile olduğu için T3 Vakfı'na da ayrıca teşekkür etmem lazım. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Başka podcastlerde görüşmek üzere.